Merhaba arkadaşlar, Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Şampiyonlar Ligi çeyrek finalini konuşacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son 16 turları oynandı, bitti. Çeyrek final kuralları da belli oldu. Aslında finale doğru giden o ağaç belli oldu. Şampiyonlar Ligi ağacı da artık belli dediğim gibi. Şu ana kadar 8 takım kaldı ve 3 tane İtalyan, 2 tane İngiliz, 1 Portekiz, 1 İspanya, bir de Almanya liginden ekipler mevcut arkadaşlar. Zaten bunların hepsini konuşacağız. Detaylı olarak analizlerimi de sizlerle paylaşacağım ve yarı final ve final yoluna hangi takımları favori görüyorum, bunları da sizlerle beraber konuşarak anlatacağız ve yolumuza bu şekilde devam edeceğiz diyelim. Dilerseniz Inter Benfica mücadelesiyle başlayalım. Bildiğiniz üzere bu sezonun en sükseli takımlarından bir tanesi oldu Benfica. Özellikle oyun kurgusu ve parlattığı oyuncularla yine ünlü oldu. Aslında baktığımız zaman şu anda bile çok büyük bir cevher var. Hani Enzo Fernandez'in o 120 küsür milyonluk transferinden sonra bir 100 milyon euroyu daha görebilecek bir stoper Silva var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Otamendi'nin yanında oynuyor ve Real Madrid potansiyeli olan Guardiola'nın ellerindeki cevherin ne kadar iyi olduğunu bilmiyorlar açıklamasını yaptıracak kadar iyi bir stoper Silva var arkadaşlar. Hani hala üretime devam ediyor. Bu fabrika hiç durmuyor ve muhtemelen de durmayacak futbol tükenene kadar. Ve bu sezonda oyun olarak da gayet iyiler. Oyuncu olarak da oyun olarak da gayet iyiler. Özellikle bazı oyuna dokunuşları, işte bekleri Bah, Grimaldo, ön tarafta Joao Mario, Rafa Silva. Normalde Joao Mario'yu daha çok merkezde görürüz. 10 numara, 8 numara özelliğinde. Rafa'yı sağ kanatta görürdük. Hoca mevkilerini değiştirdi. Tam tersi oynuyorlar. Rafa ortada oynuyor. Daha böyle mikser oyuncu, karıştırıyor orayı. Sağ kanatta da Joao Mario aklını koyarak akıl oyunları, yani futbola zekasını koyup sağ kanadı Benfica'yla çok çok iyi kullanıyor. Yani bundan önce Inter görmüş bir oyuncu da olduğu için çok çok tecrübeli. Avrupa'da da tecrübeli. Şampiyonlar Ligi'ne de tecrübeli zaten doğal olarak. Bu şekilde bir takım. Inter'e gelecek olursak da bildiğiniz üzere 2 yıl önce şampiyon oldular. Lukaku, Lautaro, Hakimi'li o kadro, o çok iyi kadro. Şampiyon oldu Conte döneminde. Ancak bu yıl olamayacaklar artık. Napoli'nin olduğu belli oldu. Bundan önceki yılda Milan'a kaptırmışlardı. Şampiyonlar Ligi'nde de ekstra bir başarı yok. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Teknik direktörlerinin kovulma derecesine geldiğini biliyoruz. Okan Buruk'un bile adı çıktı. Hani birazcık daha Zanetti faktöründen dolayı Okan Buruk'un adı çıkmıştı Inter teknik direktörlüğüne.
Bu şekilde haberler de çıktı. Dediğim gibi şu anda kötü giden bir Inter var. İyi olmayan bir Inter. Son maçta da Juventus'a yenilmişti. Bu şekilde kötü giden bir Inter mevcut. Yani çok iyi giden, çok formda bir ekip. Diğer yandan ise formda olmayan, kötü giden, kötü oyun oynayan bir ekip. Ama tabii ki o kötü oynayan ekip Inter çok çok kaliteli oyunculara da mevcut. Yani Benfica'nın 2-3 gömlek üstünde kadro kaliteleri kesinlikle mevcut. Yani forvet hattına bakacak olursak da bu belli. Correa, Edin Dzeko, Lautaro Martinez ve Romelu Lukaku, yani çok özel bir forvet rotasyonu. Aslında defansı vesaire her şeyi çok iyi bir takım. Bir tek kalecisinde ben eksik görüyorum. Handanovic'ten sonra Onana'nın net oturduğunu düşünmüyorum. Bu maçta da kesin, yani bu eşleşmede diyeyim, ancak maçta da şu şekilde maç maç gidecek olursam ben Benfica'nın sahasında oynanacak maçı kesinlikle Benfica'nın kazanacağını düşünüyorum. Deplasmanda ise yenilseler bile ben Benfica'nın turu geçeceğini düşünüyorum. Yarı finale adını yazdıracak ilk takımım benim Benfica oldu. İkinci mücadelemize geçelim. Milan-Napoli eşleşmesi. 3 İtalyan takım var demiştik. İkisi eşleşti. Birisi kesinlikle elenecek bu turda arkadaşlar. Milan-Napoli tabii ki herkesin favorisi. Yani burada anket yapsak veya insanlara sorsak kesinlikle favorileri Napoli olur. Futbolu birazcık böyle Avrupa'yı da takip eden futbol seyircileri Napoli'nin bu yıl ne kadar iyi olduğunu, şampiyonluğu ne kadar hak ettiklerini ve Şampiyonlar Ligi finalini de hak ettiklerini gösteriyor bana göre arkadaşlar. Kadroları çok iyi mi? Değil. Kesinlikle değil, kadroları çok iyi. Yani başka bir teknik direktöre, Spalletti'ye değil de başka bir teknik direktöre verilse bu kadro, şöyle söyleyeyim, ilk 3'e zor girebileceğini düşünüyorum. Özellikle orta saha hatta. Hani evet gerçekten iyi bir kadro ama Rahmani ile, Zielinski ile, Zambo Anguissa ile, Lobotka ile çok fazla bu kadar iyi oyun ben hiç beklemezdim. Yani bana bu kadro verilse ve bana değil veya dünyanın en iyi teknik direktörüne verilse, bana derken oyun olarak, oyundan örnek verecektim. O yüzden söyledim. Hani laubalilik yapmak istemem. Çok iyi bir teknik direktöre verilseydi de bu takımı bu kadar iyi yapamazdı. Spalletti'nin çok büyük bir başarısı var burada. Çünkü dediğim gibi çok iyi olmayan bir takım ancak çok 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 iyi bir oyun. İzlemesi müthiş keyifli oyuncular, müthiş keyifli bir oyun ve sadece gol atmaya yönelik bir takım. Tabii ki gol yemekte de arkada bildiğiniz üzere Fenerbahçe'den Kim Min-jae olmasına karşın, yani Kim Min-jae Rahmani ikilisi de müthiş savunma yapıyorlar. Kaleci Meret de bu sezon gayet iyi eskilere göre.
Çok çok düzenli, çok iyi bir takım. Karşısında ise geçen sezonun şampiyonu ancak bu sezon beklentileri karşılayamayan Milan. Bu turun favorisi kesinlikle Napoli. Ben Napoli'nin en az 5 gol atacağını düşünüyorum. Bu turnuvada, yani bu eşleşmede, bu iki maçta en az 5 gol atacağını ve Milan'ı saf dışı bırakacaklarını düşünüyorum. Ve yarı finale bıraktığım iki takım, yani yarı final eşleşmem benim Benfica Napoli oldu. Bunu da söyleyeyim. İkinci ayağımız, yani diğer bir tarafımızda Real Madrid Chelsea ile başlayalım. Real Madrid bildiğiniz üzere bu sezon Barcelona'nın arkasında kaldı. Üçüncü El Clasico mücadelesi oynandı ve üçüncüsünü de kaybetti Real Madrid. Bu sezon iyi değiller ama iyi olmayan Real Madrid bile Liverpool'a deplasmanda 5 atabilecek kadar iyi seviyede. İçeride de galibiyet getirdikleri, yani 1-0 kazandıklarını düşünürsek de 6-3'lük bir Liverpool son 16 turunda elemeleri mevcut. Hani kötü Real Madrid bile Şampiyonlar Ligi'nde çok farklı bir takıma doğru evriliyor. Karşısında ise çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani harcadıkları parayla ters orantılı bir şekilde performansları mevcut. Bu turun favorisini kesinlikle Real Madrid olarak görüyorum. İçeride dışarıda her şekilde Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Benzema eğer sakatlanmazsa yani veya sakatlığı geçerse diyelim. Dediğim gibi Real Madrid oldu. City Bayern Münih mücadelesine geçelim. Birazcık oyuncu bazında bakarsak Joao Cancelo'nun birazcık daha farklı duygular besleyeceği bir karşılaşma olacak. Çünkü çok kötü bir şekilde ayrıldı. Manchester City'den kiralık olarak Bayern Münih'e geldi. Şu anda adı Barcelona'yla ve diğer takımlarla da anılmasına rağmen şu anda mutsuz. Bayern Münih'te de mutsuz. City'de mutsuzdu. Ayrılmak istiyordu ve Guardiola göndermek istiyordu. Bayern'de ise yine mutsuz son Augsburg maçında, yani izlediğim son Bayern Münih'in Augsburg maçında da bir gol 2 asistlik bir performans sergilediğini hatırlıyoruz. Çok çok iyi bir performanstı. Tek tek bakacak olursak da Haaland'lı bir City, Choupo-Moting'li bir Bayern. Yani baktığımız zaman forvet kalitesinden de anlayacağınız üzere ve bu yılda oyun olarak da Bayern Münih'in ben çok geride kaldığını düşünüyorum. Bundesliga'da şampiyonluğu kaybedebilecek seviyede düşünün, o kadar kötü yani bu sezon. Diğer yandan da çok iyi, çok formda yine aynı oyun. Uzun zamandır gördüğümüz Şampiyonlar Ligi'ndeki Manchester City. Ancak Thomas Müller'in dediği gibi büyük takım mı kazanacak, iyi oyun mu kazanacak burada onu göreceğiz. Ama benim tur favorim Manchester City. Diğer bir ayağımızda Real Madrid Manchester City oldu arkadaşlar. Geçen yılın bana göre en unutulmaz eşleşmesiydi.
Hani Real Madrid Paris Saint Germain görmeme rağmen bunu söylüyorum. Görmemize rağmen bu eşleşme çok çok iyi olacaktır. Direkt o eşleşmeden devam edelim. Birazcık daha hani bundan sonra kendi hayalimi kurarak devam ediyorum. Çünkü bunlar benim düşüncem, benim tahminimce ilerliyoruz. Real Madrid City mücadelesini Real Madrid'in kazanıp finale geçeceğini, burada da Benfica Napoli eşleşmesini Napoli'nin kazanacağını düşünüyorum ve finalde göreceğimiz iki takımı da kendi kafamda belirledim. Napoli Real Madrid olacaktır. Finalde ne olacağını kimse bilemez. İyi oyun oynayan bir Napoli ama bunun en tecrübelisi, en winner takımı Real Madrid oynayacak. Ben yine muhtemelen Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Ancak şu şekilde söyleyeyim, benim final favorim, final tahminim Napoli Real Madrid oldu diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Siz de final tahminlerinizi ve tur ayağını, yani bu ağacın nasıl ilerleyeceğini düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.